Selamünaleyküm arkadaşlar. Bunlar sıcak olduğu için gezintiye vurdular. Geziyorlar. Ve benim bu kaçakları bir hazine yakaladık, bulduk. Dışarıda, içeriden alamıyordum. Ben kaç gündür ve hazineyi yakaladım. Benim kaçak tavukları buldum yerine. Kaç tane alacağız? Sürpriz. İyi ki de koyunlar kırmamış. Kırabilirdi de. Arkadaşlar burada. Benimkiler burada saklamışlar, saklanmışlar. Allah'tan köpekler de görmemiş. Kediler de görmemiş. Ve alalım bakalım. Kaç tane? 2 4 6 7. 7. de burada. Evet, buralara demek ki daha yumurtlayacaklar bunlar. Yine de bakalım, bakar olalım. Bir gömü daha çıkabilir bunların arasından. Kaçak seni, geliyorsun kaçak.
Ayaklarına sıcak suyu ben.
Kolay gelsin Lokman Bey.
Sağ ol efendim. Ne zahmet ettiniz canım. Buyurdunuz. Vallahi var ya çok yardımcı oldunuz. Maşallah maşallah.
Kolay gelsin.
Allah var. Bir gittiğim daha gelmedi.
İşim vardı içeride. Çay demledim sana. Hadi yoruldum, birazcık mola ver.
Ha, bitirdim zaten. Şurayı da şöyle çekeyim de şunlar gibi. Ondan bitti. Bu tarafa gelebilir mi?
Gelemem.
Ha, vallahi bir fındıklarım var bu sene.
Evet gördüm maşallah.
Bu tarafta.
He? Temin orayı kaldırırken gördüm ya. Yağmur bastırdı.
Görün ya. Bunlar da yediler yediler.
Gittim ben.
Seninkiler yediler yediler şimdi uyuyorlar. Uyku oturmuş yatıp uyuyorlar.
O kaçakların hazinesini yakaladım ya. Diyordum sana bunlar bir yere atıyor Lokman. Yumurta toparlayamıyorum. Kümesde göremiyorum diye.
Vallahi var ya bunlar bugün bir yediler Ayşe. Tam organik yetiştirdiler, beslendiler.
Ve afiyet olsun. Evet, doğal yetişiyor.
Vallahi var ya, ulan arkadaş.
Ha, bunlar da burada.
Ölmeseler bari ya.
İnşallah bir şey olmaz. Sus.
Ben ne bileyim o kadar çok.
Solucan yerse adam şöyle yapayım da düz olsun. Bu yandan da bu tarafa açılacağım biliyor musun? Sen bu tarafa gelebilir mi?
Biraz daha arkaya gideceğim.
Bak gel, ben sana yerleri göstereceğim.
Geçemem Lokman.
Gel.
Dizim ağrıyor. Sen al.
Gel gel. Gelmen lazım. Gel. Ben sana burada bazı yerler şuradan şöylemesine gelebilirsin ya da oradan geçemezsen de buradan geliver şuradan. Şuradan şöyle şunun üstünden. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Hazırlık yapıyoruz. Artık balyalar yapılmaya başladı. Onun için balyaların altlarını temizliyoruz. Kalan balyalar da bunlar. Bunları da böyle aşağıya şey yapacağız. Sereceğiz. Nasıl eski diye. Onun üstüne de yeni gelenleri sereceğiz. İşte 450, bu sene 450-500 mü vardı? 450, 470, 500 değil de o civarda bir balyamız vardı. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Bakalım şey yapacağız. Yenilerini yapacağız. Gel bak Ayşe. Şurada. Önce şeylerini göstereyim ben sana. Şimdi koyayım benim de ağırlığımdan. Bak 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 maşallah maşallah. Fındıklara bak.
Evet maşallah. Bu sene böyle bak.
Bak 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 bak. Bak.
Hay maşallah.
Hep de bu tarafta ha.
Evet.
Esirgemiyoruz ya. Alan alıyoruz. Almayan da yapacak bir şey yok. Dökülmüştü, daha yeni bir tane aldım da. Ya koyun ısırmış da beğenmemiş galiba.
Bak.
Aldım da tadı yok ama güzel yani, o kadar da kötü bir şey değil.
Şimdi birkaç gün sonra olur onun tadı.
Baksana bak bak maşallah maşallah.
Evet 41,5 maşallah.
Vallahi bu sene güzel. Arkadaşlar gelin ben bir yer daha göstereyim size. Şimdi bu sene davarımız çoğaldı. Allah izin verirse şimdi en az bir 20 tane şeyimiz var, kuzumuz var. Ondan sonra 17 tane daha aldık. Toplamda hemen hemen kuzuyla beraber 90'a yakın. Tek çadır yapacaktık, yapamadık. Yani tek çadır bu kadar kuzuyu hayvanı almaz. Onun için çadır yapacaktık. Çadır yapmadan önce de bizim Hapçıoğlu sağ olsun. Onun yeri vardı. O da davarlarını sattı. Bir burada galiba 5-10 tane 7-8 tane dişi, bir iki tane de koçu var. Zannedersem kalanlar. Onun için geçen de ben söylemiştim bizim Arpçıoğlu'na. Arpçıoğlu ağları kullanmazsan ben kullanırım diye sağ olsun. O da dedi, ben dedim hayvan almazsan kullan dedi. Şimdi daha yeni de geldim. Hazır gelmişken şuraya da bakayım dedim. Çok da güzel yerler var işte. Yani şey şuraya yalnız şey yapmak lazım.
Şuraya bakmadım da kuzular duruyor. O 10-11 tane kuzu şey var, koyun var. Onlar duruyor. Şuraya bakmadım. Yalnız bunun burasına şey yapmak lazım. Açılması da zormuş demek ki. Daha yeni ne güzel açıldıydın arkadaş. Öyle miydi? Yok öyle değil ya. Dedik mi? Dedik.
Demek kilitliyorsun. Bir aç bakalım.
Ha.
Aç. Ha, bir daha. Şimdi itekle bakalım bir.
Kilitledik yere.
Belki öyleyse.
Ha. Kilitledik.
Takılan yeri var demek. Buranın öbür kapısı var ya.
Daha yeni ne güzel açtıydık lan.
Hı hı. Buranın öbür kapısı var. Oradan bakarsın.
Hangi kapısı?
Ta arkadan herhalde.
Var var.
Giriyorlar ya. Tamam neyse kalsın. Uğraşma.
Neyse şuradan bakalım.
Al.
Gir bak. Buradan da gözükmez. Yani buradan böyle bir yer. O şeyden de görünmez görünmez. Bura bayağı bir geniş. Yalnız buradan şuradan su geliyor. Şuradan su akmış. Aşağıya doğru.
Burayı biraz çukurlaştıracaksın o tarafa doğru o zaman.
İşte şuradan da akıntıyı şuradan vereceğiz. Şuraya kazacağız.
Evet.
Şu boru koymuşlar ya, boru.
Boru da öbür taraftan geliyor.
Su borusu mu acaba? Su borusu değil, normal boru da.
Su bu açık.
Ne?
İçeriden belki de içeridendir.
He.
Suyu neyi hani otomatik olarak koymuştu ya abi.
He. Daha yeni.
Neyse Lokman gel.
Allah, açamadık ya. Daha yeni ne güzel açtı.
Kolun acıyor diyorsun, zorluyorsun.
Vallahi kolum acıdı. Neyse buradan şuraya geçiş var.
Şuraya geçiş var.
Evet.
Buradan şuraya. Hem arka tarafa da geçiş var. Bir de orada var. İşte onları artık şey olarak kullanacağız. Bakalım yine en son bir amcaoğlu eğer hayvan alırsa yani yapacak bir şey yok. Ama almazsa inşallah Allah izin verirse biz buraya toplularımızı olsun koysak yeter. Değil mi?
Yani.
Toplularla kuzularımızı koysak yeter. Doğum yapacakları da buraya alırız.
Evet.
Doğumlarını burada yaparlar. Kuzuları ayırırız, girer çıkarlar. <coughs> Ondan sonra kuzuları ayırdıktan sonra da yine koyunlarımızı buraya alırız. Orada beslenir. Kuzuları yine burada şu arada buluştururuz.
Aynen öyle.
Bayağı bir faydası olacak bize.
Olur olur.
İnşallah.
Hadi bir çay molası ver de.
Evet. Cevizde de var 5-6 tane var işte.
İyi.
Hep de bu da maşallah bu da güzel biliyor musun?
Evet.
Şey hep çift çift veriyor. Her dalının bir şey verdim, ceviz vermiyor, hemen yanında bir cevizi daha var.
Evet. Oh ne güzel.
Birleşik.
Şuna sevindim. Şuradaki fındığımı da bütün senin davarlar yedi. Tuttuydu.
Kesin bir şey olmaz.
Ya kuruttular.
Hiçbir şey olmaz.
Çıkmadı değil mi buradan yumurta?
Yok.
Hadi ben gidiyorum Lokman Bey.
Tamam hadi sen git, ben geri geliyorum.
Hı.
Şurayı alıvereyim de.
Ha bak benim yoldan çıkıyorlar.
Ne işin var lan yanımda dibimde geziyorsun ya? Burada senin bir şey yok.
Haydi.
Evet arkadaşlar. Yine yeni bir gündeyiz. Koyunlarımızı otlatmaya çıkarttık. Yine güzelce koyunlarımız otluyor. Köpeklerimiz de bizim yanımızda. Evet. Ama bugün hava dün de aynıydı arkadaşlar. Bugün dünkünden de daha iyi, kapalı, soğuk. Gerçekten yani neredeyse zobaları yakma seviyesine kadar geldiydi. Sabah bayağı soğuktu çünkü. Eser var.
Evet. Güdüme devam arkadaşlar. Evet, köylü de şu anda biçim zamanı olduğu için herkes hemen hemen çoğu kişi biçimde. İşte samanlarını yapıyorlar, balyalarını yaptırıyorlar. Yani hayvancılıkla uğraşanlar kışın hayvanların erzağını, yiyeceğini hazırlama çabasına düştük. Bir yandan da tarlalardan ürünlerimizi bir an önce kaldırmak çabasındalar. Değil mi? Haydut çabasındalar. Çünkü havalar bayağı bozuk gidiyor arkadaşlar. Yani şey yaptığıma göre, sorduğuma göre çiftçiler biçimden memnun şu anda. Allah'ım zarar ziyan vermesin. Ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Dakar'dan 500 yarım alıyoruz diyorlar arpadan tabii ki. Arpayı. Ötekileri daha belli değil. Ekinlere girilmedi. Evet, biz de YouTube'a bir içerik çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Değişik değişik olsun diye uğraşıyoruz. Bakalım. Tabi bu sırada da kanalımızdan ayrılanlar oluyor. İnşallah geri dönerler. Yerini doldururuz. Yeni aboneler inşallah bekliyoruz. Yeni aboneler gelir. Hayvancılıkla ilgili, köy hayatıyla ilgili konuları merak eden arkadaşlar kanalımıza abone olabilir. Elimizden geldiği kadar köy hayatını yaşamaya, sizlere de seyrederek yaşatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Ekinlerin arasından köpekler belli olmuyor bile vallahi. Şurada köpeğimiz var. Bakın çakal orada. Maşallah maşallah subhanallah. Arpalarımız çok güzel. Ekinlerimiz öylesine güzel. İnşallah Kaza bela gelmeden Allahu Teala ağız tadıyla yedirmek nasip eder. Biz de koyunlarımızı gidiyoruz arkadaşlar. Bu gördüğünüz hemen önümdeki 1 numara 01. Dün rahatsızlık geçirdi. Bugün de halen devam ediyor gibi sanki. Bazen böyle dengesini kaybediyor arkadaşlar. Dün hemen bir iğne vurdum. Adem'in vitamin vurdum daha doğrusu. Adem'inle Yeldif vurdum. Aslında ikisini bir arada vurmak iyi olmuyor ama yani iyi olmuyor dediğim böyle doping gibi yapmış oluyoruz. Ben de dengesiz gördüğüm için vallahi ikisini de yaptım. Şu anda da şöyle gözlemlediğime göre daha devam ediyor gibi görünüyor. İnşallah bir an önce iyileşir. Bir kuzumuz daha vardı. O da dengesizdi. Aynı yani dengesizlikler. Yani hayvanlar kendi arkadaşları böyle mesela gözünün önünde ama sanki bir an görüntü ya da nerede olduğunu bilmiyor gibi bir durumlara düşüyor. Şöyle yani bir dakika, iki dakika böyle kendine gelemiyor hayvan. Nerede olduğunu anlayamıyor. Bir de dengesizlik var. Ben şunu mesela bir numarayı tutayım dedim. Böyle dengesiz dengesiz hareketler yapıyor. Yani delibaşı hastalığı desem delibaşı hastalığı belki başlangıcı olabilir. Ama inşallah onu da bu vurduğumuz vitaminlerle bazen de vitaminsizlikten dolayı yapar dediler. Bakalım inşallah düzene binerler. Öteki biraz düzene binmiş gibi. Onun ayağına da kurt düştüydü kuzunun. Onu da dün tedavi yaptık. Dün ayağına basamıyordu ama bugün iyi. Düzelmiş. Yani hatta göstereyim şu kaşınan arkadaş. Evet. O kaşınan arkadaş onun ayağını düzelttik. Fena değil, iyi.
Evet arkadaşlar. Hava esiyor, rüzgarlı. Soğuk da esiyor. Hatta dün çektik kameraya da bir an için dolu attı gitti. Allah'tan fazla yağmadı. O sırada da bizim samanların, balyaların yerini düzeltiyordum. Şimdi yarın bir gün bizim de balyalarımız gelecek. Onların yerini düzenledim. Çadır lazım. Bir tane çadır almamız lazım. Başka da bir şey lazım değil şu anda, bakalım. Devam ediyor. İşte bizim Akçıoğlu'na söylediğim yer vardı. Oraya bakmaya çalıştım. Orayı ilkini açtım ama şimdi sonradan açamadık kapısını. Bakalım koyunlarımızı oraya bölmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Belki de buradaki arkadaşları oraya götürürüm. İkiye böleriz. Bunlar ayrı olur. İhsan abimde katılı olan 46 tane var. Onlar ayrı olur. Hem refah, rahat olur çadırın içi, öbür taraf. Bize biraz eziyetli olur. Her iki tarafa da gidip bakmak, ayrı ayrı bakmak lazım. Ama hayvanlarımızın refahı için iyi. Önemli değil, biz biraz rahatsız olsak da o kadar önemli değil. Ne olacak? Bir yarım saat süreceğine bakacağız. Bir saatte bakamış oluruz. Bakalım böyle devam ediyor arkadaşlar. Köy hayatı vallahi böyle işte. Ha. Yani yağmur, mumur demeden hayvanlarımızı gütmekle meşgulüz. Yani ekinlerimizi de göstereyim ben size, arpalarımızı. Bura arpa. İşte oraya çık, oradan çık. Bak oradan çık, yürü. Bak, dengesiz arkadaşlar. Bu biraz dengesiz gibi yani ama bugün yine iyi. Bugün yine iyi vallahi. İyi, inşallah vitamin de işe yarar da. İnşallah devam eder. Evet. Devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hava bulutlu. Çok bulutlu hem de.
Tabii ki çakal yanımızda. Çakal. Kaşınmayı bırak çakal. İlaçlıyorum ama fayda etmedi. Çakal. Çakal. Bak bakayım bana. Bak bakayım bana. Çakal. Aslan çakal. Aslan çakal. Evet, köyümüzün manzarası da şurada şöyle şu şekilde çok güzel görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maşallah maşallah, ekinin güzelliğine bakın. Haber güzellik. Yakışıklı. Evet arkadaşlar. Saat 5.30 civarları. Güdüme devam ediyoruz. Evet, dalgalar.
Arpalar, ekinler. Evet, koyunlarımız da yayılmaya devam ediyor. <coughs> Evet. Arkadaşlar, çekimlerimiz devam ediyor böyle. Bugün de bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücret değil arkadaşlar. Bunu tekrar bir belirtmek isterim. Onun için aboneliklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.